uzun zaman geçti. Neden hala camimize bir imam atanmaz ki? Sanki memlekette imam kalmadı. Senden çok ben istiyorum bir an önce bir imamın gelmesini. Çünkü artık senin kıldırdığın namazların saatinden şüpheliyim. Şüphe duyuyorsan ardında namaz kılma Erol Efendi. Hadi oğlum namaz vakti. Git ezanı oku. Ok. Baba hicabi müezzin değil mi? Onu iyi okumuyor? Oğlum bu sefer de sen oku. Ok. Nasılsa hafız olacak. Hadi davran. Tamam baba. Hoca geldi, hocamız geldi, hoca geldi. Hocamız geldi. Hocam, hoş geldiniz. Hoş geldiniz hocam. Hoş geldiniz hocam. hocam. Defalarca yetkililere başvurduk. Sonunda sizi gönderdiler. Allah razı olsun. Aha, Artık camimizin bir imamı var. Hayırdır memur bey, ne yaptı? İskelede bir kadının telefonu çalmış. Bunları hapisten çıkarmayacaksınız ki derslerini alsınlar. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Aa, hoca bizim mahallemize mi imam olarak geldi? <laughs> Söyleseydiniz ya hocam bize. Efendim nereden bileceksiniz işte değil mi? <laughs> Dün ya çöker. Yani, hocamızı tanıyor musunuz Müberra Hanım? Yolda karşılaştık. Evet, yol. hoş, geldiniz. hoş geldiniz hocam. Hoş bulduk, siz de burada oturuyorsunuz o zaman. Evet hocam. Maşallah, maşallah. Çok şirin bir yermiş ya. <gülüyor> evet. <gülüyor> hoca hoş geldin. Hoş bulduk efendim. Hocaya sakın dokunma. Nereden böyle? Sana ne? Artık kocası değilsin. Sana hesap vermek zorunda değil. O benim karım. Sen karışma. Nereden dedim? Ya sen hangi sıfatla hesap soruyorsun ha? He? Haddini bil. Hadi yürü gidelim Seval. Hadi yürü. Alın bakalım voltanızı siz. Görüşürüz hoca. Memnuniyetle. Bunlar kolay kolay adam olmaz hocam. İnşallah sizin vaazlarınızdan istifade edecekler. İnşallah. Buyurun hocam gidelim. Hayırdır nereye gidiyoruz? Birazdan ezan okunacak. Tamam buyurun. buyurun. Hocam işte camimizin imamı yokken haliyle ben idare ettim. Maşallah. Yazları da çocuklara Kur'an kursu verdik. Oo çok iyi çok iyi çok iyi. Ne güzel işte siz de bir nevi hocalık yapıyormuşsunuz. Aman hocam bizimkisi eksik yedik. Allah affetsin. Sizin gibi alimlerin yanında lafı olmaz. Babam imamdı. Hmm. Bu da oğlum Oğuz. Hafızlığa çalışıyor. Dedesi gibi alim olacak inşallah. Dört oo, oo. cüz hısvetti elhamdülillah. Altı 600 baba. Altı. Bu da müezzinimiz Hicabi. Hicabi. Emredin hocam. Benim adım da Ziya efendim. Ziya hocam tekrar hoş geldiniz. Sayenizde camimiz eski ihtişamlı günlerine dönecek inşallah. Buyurun hocam. Hocam bir soru sorabilir miyim? Sor bakalım. Hocam biz ölüp gittikten sonra şeytan kabir azabında bize musallat olur mu hocam? Hicabiydi değil mi? Hicabi hocam. Ee, şimdi hicap evladım. Öldükten sonra kabirde tekrar ayaklanıp namaz mı kılacaksın? Ya da hayırlı bir iş mi yapacaksın yani? Şeytanın ölülerle işi olmaz evladım. Tamam hocam, Allah razı olsun. Safları sıklaştıralım. Safları sıklaştıralım. İdaret. <laughs> <laughs> evet. ee, bugünkü namazımızı da Halil Efendi kıldırsın. Buyur Halil Olur mu hocam öyle şey? Niye olmasın yahu? Ben yokken burada namazı Halil Efendi kıldırmıyor muydu? Öyle ama hocam siz varken. İtiraz istemem. Madem ki ben imamınızım... ...bu namazı Halil Efendi kıldıracak. Hem böyle olması daha makbul. Buyurun. Allah'a ekber. Allah kabul etsin hocam. Allah kabul etsin. Allah kabul etsin. Allah kabul etsin. Hadi gidelim. Hocam. Ha. Bir soru sorabilir miyim hocam? abi oğlum, daha ilk günden sorularınla hocamızı sık boğaz etme. Hocamız bundan sonra bizimle. Şimdi kendisi yol yorgunudur. Gidelim bizim eve. Allah ne verdiyse yiyelim. Sonra da hocamıza kaldığı yeri gösterelim. Öyle değil hocam? Gayet tabii. <laughs>